Herkese selam arkadaşlar. Bugün karşınızda G T A beş ile beraberiz. Gördüğünüz gibi Franklin'le oynuyorum. İşte ben biraz görevleri falan tamamladım. Şimdi onları tekrar sizinle beraber yapacağız. Böyle içeriklerin gelmesi için takip atıp abone olursanız sevinirim. Hem de bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Bugün böyle bir kısa video olacak. İşte araba, arabaya binip biraz gezelim. Binsene.
Really ain't got no time to play. Tryna take mine, you don't wanna link.
Şarkıyı da kapatalım, böyle daha iyi olur. Sessiz. İşte arkadaşlar, ben like atıp abone olursanız beni çok sevindirmiş olursanız da kanalımızın ileri gitmesini sağlarsınız. Destek olmuş olursunuz. Şurada bir duralım. Böyle kısa bilgilendirme videosu olarak olsun. Yani videomuzun ilk, ilk videomuz olduğu için kanalımızın, o yüzden. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olun, like atın, destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar.